Evet sevgili seyirciler, anlaşmanın, ateşkes anlaşmasının ardından şimdi Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Azerbaycan'ın zaferini ve Ermenistan'ın yenilgisini belgeleyen anlaşmayı duyurmuştu. İsterseniz o anları bir kez daha izleyelim.
Bu bəyanat uzun illər davam edən işğala son qoyur. Bu bəyanat imkan verir ki, digər hələ də işğal altında olan rayonlarımızı Ağdam, Laçın, Kəlbəcər rayonlarını qan tökülmədən biz qaytaraq və qısa bir müddət qoyulur.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev zaferi bu sözlerle duyurdu.
Bu ayın sonuna qədər
28 yıllık işgal sürecini anlattı. Büyük devletlerin bu uzun süreçte kendilerini oyaladıklarını vurguladı. Azerbaycan'ın kendi gücünü kullanarak topraklarını işgalden kurtardığını söyledi.
Füzuli bizimdir, Cəbrayıl bizimdir, Zəngilan bizimdir, Qubadlı bizimdir, Ağdam bizimdir, Laçın bizimdir, Kəlbəcər bizimdir, Şuşa bizimdir, Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır. Eşq olsun Azərbaycan xalqına, yaşasın Azərbaycan.
Paşinyan'ın içinde bulunduğu duruma dikkat çekti Aliyev. Biz onu mecbur ettik dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev zafer konuşmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti.
Videokonferans formatında imzalama mərasimindəki çıxışımda həm Türkiyə Prezidenti əziz qardaşım Rəcəb Tayyip Ərdoğanın, həm Rusiya Prezidenti Vladimir Putinin səylərini yüksək qiymətləndirdim. Çünki onlar doğrudan da bu 44-45 gün ərzində böyük səylər göstərmişlər ki, məsələ sülh yolu ilə həll olunsun.